Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Huawei P dokuz Lite'ın kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Kutu simsiyah bir yapıya sahip ve kutunun ön tarafında altın harflerle Huawei P dokuz Lite yazısını görmekteyiz. Kutunun üst ve alt taraflarında ise yine gold renkle Huawei'nin logosunu görmekteyiz. Şimdi hep birlikte ailenin en küçük üyesi Huawei P dokuz Lite'ı kutusundan çıkartalım. Evet arkadaşlar, kutuyu açtık ve Huawei P dokuz Lite bizleri karşıladı. Kısaca P dokuz Lite'ın en büyük avantajı fiyat performans arkadaşlar. Fiyat performans konusunda gerçekten iddialı bir model. Ee, General Mobile G M beş Plus'a rakip bir model olduğunu söyleyebilirim ve hemen telefonu bir kenara koyup kutu içeriğine devam edelim. Buradaki kapağı kaldırdığımızda altında kutunun içerisindeki aksesuarlar bulunmakta. Evet, kutunun içerisinden bizleri kutucuklar karşıladı. Hemen bu kutuların içerisinde neler var onlara bakalım. Burada bir adet micro U S B kablomuz bulunuyor. Bu kablo sayesinde şarj veya veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Burada ise kulaklık bizleri karşılıyor. Bazı insanlar bu kulaklık tasarımını beğeniyor, bazıları beğenmiyor. Apple'ın tasarımına da biraz benziyor. Bir diğer kutuyla devam etmek gerekirse bunun içerisinde de hemen şöyle de göstereyim sizlere. Şarj adaptörü çıkıyor. Gördüğünüz üzere şarj adaptörümüz karşımızda. Hemen şöyle size amperini göstereyim. beş volta bir amper gücünde bir adaptör bizlerle beraber. Ee, keşke hızlı şarj olsaydı bu cihazda biraz daha avantajlı olurdu ama herhangi bir hızlı şarj bu cihazda bulunmuyor. Son kutumuza geldiğimizde ise son kutuda güzel bir sürpriz bizleri karşılıyor. İçerisinden bir adet kılıf çıkıyor telefonun. Ee, diyorlar ki Huawei, bu telefonu aldınız, kılıf bulmakta güçlük çekebilirsiniz ama sizler için hemen içerisinde bir kılıf yolluyoruz. Sert plastikten yapılma bir kılıf içerisinden çıkıyor. İyi düşünülmüş bana sorarsınız. Bunu da bir kenara koyuyoruz. E, kutunun içerisinden başka neler çıkıyor? Burada hızlı başlangıç kılavuzu ve onun ardından içerisinde bir adet de garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Burada Huawei'nin destek hattı numarası yazıyor ve burada bir garanti belgesi çıkıyor. Hemen kutunun arka tarafında ise son kutunun iğne bulunmakta. Bu iğne yardımıyla da sim kart veya S D kart telefonunuza takabiliyorsunuz. Telefona geri gelecek olursak arkadaşlar hemen şöyle çalıştıralım ve telefonun biraz tasarımından bahsedelim. Abisinden hiçbir farkı yok açıkçası, yani tasarım anlamında çok benziyor arkadaşlar. yedi nokta beş milimetre bir inceliği var. yüz kırk yedi gramlık da bir ağırlığı var. Yan taraflar alüminyum. E, yüksek kalite bir alüminyum değil. Bunu hissetti, yani zaten elinize aldığınızda anlıyorsunuz ama çok kötü de değil arkadaşlar. Sonuçta bir, e, böyle soğuk hissiyatı vermesi bile kaliteli olduğunu anlamına işaret arkadaşlar. Arka tarafına baktığımızda burada kamerasını görmektesiniz. Kamerası on üç megapiksel çözünürlüğünde. E, çift kamera yok bu modelde, biliyorsunuz P dokuz ve P dokuz Plus modellerinde Leica ile beraber yapılmış çift kamera bulunmakta. Bu telefonda on üç megapiksellik tek kamera ve hemen yanında da flash bulunmakta. Alt tarafa geldiğimizde ise burada bir parmak izi okuyucumuz var. Böyle bir modelde parmak izi okuyucusu olması da yine güzel bir avantaj. Alt tarafına baktığımızda telefonun hoparlörleri görmektesiniz. Bunlardan bir tanesi hoparlör yanılmıyorsam, e, ama sesi kaliteli bir hoparlör arkadaşlar ve Ee, burada micro U S B girişini görmektesiniz. Üst tarafında ise üç nokta beş milimetrelik kulaklık girişi ve mikrofon bulunmakta. Evet, telefonumuz açıldı. Ön tarafa geldiğimizde ise ön tarafta da sekiz megapiksellik bir kamera bulunmakta. Hemen burada ahizeyi görmektesiniz. Ekran beş nokta iki inç büyüklüğünde Full H D bir ekran arkadaşlar. Ve ekranın P P R yoğunluğu dört yüz yirmi dört P P R, yani gerçekten iyi bir P P R yoğunluğuna sahip ve kalite anlamında da Full H D olması bence en ideal seçeneklerden bir tanesi. Ee, ve gördüğünüz üzere çerçeveler oldukça ince tutulmuş. Aynı A B'lerinde olduğu gibi zaten, e, Huawei P dokuz ve P dokuz Plus modellerinde çerçeve yok denecek kadar az. Ve üst alt boşluklarda gerçekten orantılı bir şekilde ayarlanmış arkadaşlar. Ve tasarım anlamında çok şık bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Hele gold rengi benim en çok hoşuma giden renklerinden bir tanesi. Siyah ve beyaz rengi de bu telefonun bulunuyor. Telefonun biraz donanımsal özelliklerinden bahsetmek gerekirse içerisinde Huawei'nin HiSilicon Kirin altı yüz elli işlemcisi bulunmakta. Bu işlemci sekiz çekirdekli bir işlemci ve gerçekten performans anlamında iyi bir işlemci arkadaşlar. Zaten telefonun geniş incelemesinde bu işlemciden daha çok bahsedeceğim arkadaşlar. Ve telefon içerisinde on altı gigabaytlık bir hafıza bulunmakta. otuz iki olabilirdi. Bu tartışacağız zaten bunu ama arttırabiliyorsunuz isterseniz bu hafızayı. Ve içerisinde üç gigabayt RAM bulunuyor. Benim elimdeki telefonda üç gigabayt RAM bulunuyor. P dokuz Lite modelinin iki gigabayt ve üç gigabaytlık modelleri piyasada var. Alacaksanız arkadaşlar üç gigabayt RAM'li olanı almanızı tavsiye ederim. Yani almadan önce kutunun üzerinde bir bakın üç gigabayt mı iki gigabayt mı, ona göre alın. Çünkü fiyat farkı var aralarında. Yaklaşık bin T L ile bin üç yüz T L arasında telefonun fiyatı değişiyor. İthalatçı garantili ve, e, Huawei Türkiye garantili olmak üzere. Ama alırken üç gigabayt RAM olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ve telefonun içerisinde tam üç bin miliamperlik bir batarya bulunmakta. Bu batarya da yine, e, baktığımızda yüksek değer. Telefonda hızlı şarj olmaması bir dezavantaj arkadaşlar. E, bakalım batarya miktarı nasıl gidiyor? Bunu zaten geniş incelemesinde sizlerle beraber değineceğiz. Telefonun en büyük artılarından bir tanesi zaten parmak izi olduğunu söylemiştik. Parmak izi sayesinde hızlı bir şekilde telefonun kilidini açabiliyorsunuz. Ve kısaca bu telefon hakkında benim söylemek istediklerim bu kadar. Zaten kutu açılım videosu kısa olur arkadaşlar. E, benim hoşuma gitti. Tasarım anlamında, fiyat anlamında e, ve performans anlamında iddialı bir ürün. Bakalım telefon bizlere daha neler sunuyor. Hep birlikte geniş incelemesinde telefondan bahsedeceğiz. E, şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen bu videoyu beğenip paylaşmayı hiç unutmayın. Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.